Boomer Holy diyen var. Boomer'lıkla alakası yok yani, şu yeni nesil rap gerçekten rezil. Hani bu Ceza'nın, Sagopa'nın vesaire olduğu dönem okey.
İğrenç. Abi sen Zahit bizi tan eylemi dinliyor musun?
O ne ya? Haydi bakalım.
Büyük bir LoL tarihi.
Yes sir, let's fucking get it. Flash'inin şu ana kadar Flex'lerdeki aldığımız tüm midlerden serin dahil daha iyi oynaması. En azından Flex maçlarında.
Doğru.
Bir de Azir Victor falan oynuyor.
Şaka yapmıyorum.
Zor oralar.
Şaka yapmıyorum. Yani Flash'i Flex'te aldığımız en iyi mid lane. Top lane'de en iyi top lane Ragnar'da muhtemelen. Support'ta yine Flash'i. Jungle'da Algos.
Jungle'da Flash.
Ben geliştirdim ama.
Jungle'da Algos. Ya Jungle'da Algos zaten.
Yalan yok.
Algos dedik.
İlk zamanlar çok kötü oynuyordum. Berbattım.
Bu arada Jungle'da da Flash'i olabilir ha.
<laughs> Ama Algos senin
Şimdi <laughs> 3.
Thresh'i
istediğin gibi oynadığı için Algos diyebiliriz bence.
Düşüneyim. Evet.
Ya individual düşünürsen belki öyle de.
Evet.
Takım adamı olarak Algos daha iyi bence.
Ben takım adamıyım ya, evet.
Dive'layalım.
Diğer wave biraz şey oluyor.
Diğer wave'i mi dive'layalım? Allah.
Bir, sen kesemeyiz gibi.
Hız. Emin misin? Dur şimdi değil, şimdi değil.
Yok abi ya.
Dur. Diğer wave la.
Üç tane şey var.
Bu wave değil.
Tamam.
Onlar bir olacak, biz iki. Atamaz mıyız da?
Atarız atarız bence.
Değil mi?
Adamların sadece heal var, bariyer falan yok. Exhaust Ignite.
Ben bastım potu.
Okey, kökleyeceksin. Vur, vura vura öl. Yani ölene kadar.
Tamam. Tamam.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. İki olmadan. İki oluyorlar.
Ölmeden atayım yok ama. Okey. Tamam. Aa, sana niye az vurdu?
O kadar zaman geçtik ki kule resetlendi çünkü. Çıkalım.
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir geçer zaman ki. Word mü diye soracak olursanız Jungle diff derim bunun cevabı.
Okey, gelmedi.
Ölüyoruz.
Lanternım yok.
Var mı bu bir şey? NT.
NT. Buna baksaydın ya Zinzo.
Hook bakalım. Şey, lantern bakacağım.
Ne yapacağım ki oraya?
Bak tıklasana lanterne. Oo.
Tamam, geri çıktım.
Çıkabilir miyiz oyundan?
Hook'um 2. Yok, gelmiyor.
Tamam, kill verdim sana.
Eline sağlık Algos. Bayağı iyi oynadı. Ama lütfen şunu yapmayın ya her seferinde.
Lanterni ben almadım bu arada kendimi.
Yok zaten yani Joxy yapıyor hep.
Ne o abi?
Her zaman ya.
Jungle'a kanon veriyor.
Ama şöyle bir gerçek var. Draven oynayan da bir toksiklik, agresiflik oluyor.
<laughs>
Otomatik geliyor ama böyle.
Ha, arkadan dolanacağım.
Baksana 100 tane ping atmış dakika 5.
Ama o lanterne nasıl tıklamazsın ya? Çok win trade.
Tamam, my bad.
Tamam.
Mid'e insek atarım.
Joxy.
Koşuyorum abi.
Lantern bekliyorum.
Tıklamayalım lanterne.
<laughs>
Ölmüyor mu?
Oha, ölüyordum lan.
Wave falan hazırladım sana direkt.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oha.
Atlayacağım direkt, flash'ını bekleyeceğim sonra.
Güven 5. Güven de geliyor. Ben de geldim.
Neyse yok.
Bana dikkat, hiçbir şeyim yok benim. Tam ulti.
Ben çıktım.
Algos'a yardım yok gibi. Allah. O ne?
Yok, ben sıkıştım orada zaten ya. Ezreal'ı öldürdüm.
Güven niye geri uçmadı la senin ultini basınca?
Ben de anlayamadım.
O bug'dı bu arada. Adam geri uçmadı.
Onun bir mekaniği mi var acaba öyle? Garip.
Yo.
Lux yok. Belki ulti bakar bota bak. Ulti bakıyor olabilir. Bitti mi?
Hadi patlamasın.
Ama vurmasaydın o son şeyi.
Aha, ölmedim.
Güzel güzel.
Neyse.
Güvene mi? Okey.
Problem yok.
Nice nice.
Bayağı iyi. Ne botu alalım? Attack speed botu alalım. İkinci eşya da Gale Force alalım değil mi? Yes sir.
Atacağım.
Bir tane daha vurdum. Ah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Benim hatam. Lux yürüyor şu an şuralarda falan. Ya, yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor.
Koşuyorum arkanıza.
2v2'siniz.
Arkanıza geliyorum.
Tanklayalım bir tur. Bende skill yok abi.
Ya tipi geldi. Tipi geldi.
Viego. Ben yürüyorum bota.
Yaşıyorum. Tamam, bir şey yapamaz ya, öldü gibi.
Ben de geldim.
İyi oldu lan bura baya. Gir direkt, gir direkt.
Geldim.
Ben Lux gelecek. Kuleye alalım bence. Lux şuradan Q belki.
Gromp'uma gidiyorum ben. Ona göre. Bir canım var zaten.
<laughs> Ama kill aldım.
Sen canın sağ olsun.
Hiç kill almadım bak.
Canın sağ olsun. Hiç problem değil.
Teşekkür ederim.
Aa, Gale Force okey gibi ya. Bir 50 gold bekleyeceğim. Şöyle bir baksan Joxy belki.
Zaman var daha.
Yürüyorum.
Evet, yürüyorum buraya.
Korkma yap. Gir gir. Lantern atabiliriz. Geldim. Güven'e de bakabiliriz. Güven'e de bakabiliriz.
Yürüdüm.
Çok güzel. Ona da bakarız. Okey, yok yok.
Mio bitti.
Adamlar botu freezeliyor ama ya.
Lifesteal'e bakar mısın ama ya? Çok saçma.
Lantern on. Lanternimi.
Oyunun oha ne oluyor? Oho. Nice.
Kesin çok iyi. Lanternim var. Oo.
Kulem vuruyor.
Win trade oldu biraz orası.
Yok, problem yok bence, okey ya. Eline sağlık Algos'cum.
Zinza main olsun. Şurada ulti atsam kurtuluyordum büyük ihtimal ha.
Evet. Ama geri fırlatmıyor mu vurduğun adama?
Ben anlamadım. Benim Zinza'ya özel bir şey mi?
Öyle öyle. Vurduğun adama geri fırlatmıyorsun. Yardım lazım.
Güzel flash'ı.
Koşuyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ha şey lan taplıymış.
Çıkalım.
Var mı tarafa?
Jax'i kurtar. Helal.
Yuumi kesiyor la.
Yuumi bir şeyler yapıyor. O biraz fazla vuruyor.
Ne oluyor?
<laughs> Yat aşağı Algos.
Sen niye beni kestin?
Yat aşağı.
Sen güçlüymüşsün ha.
Aha.
Sen güçlüsün. <laughs>
Tamam.
Aa, bu AP. Q atma.
Algos sana dönüşünce bir şey oldu adam.
Öldürün onu hemen.
<laughs>
Buralardan geliyorlar.
Çıkalım.
Ses.
Viego'nun neleri var?
Oldu. Adamlar çok mu gol aldı acaba bir anda?
Ultisi yok olmaması lazım. Oo, Turkuaz Z'si.
Ya. Turkuaz vs.
Bir şeyler geliyor sağdan soldan.
İyi, ben de tipi atarım bitirmeye o zaman. Böyle bir durum olursa.
Minyonları almayın.
Ezreal belki.
Evet, oyun bitti.
Aa.
Bitmez ya.
Bu ne yapıyor? Bana ölmemek için mi?
Verme kuleyi, verme kuleyi.
Anlamadım.
O az vuracak kuleyi. Ah be.
Önemli değil ya. Bir daha hiçbir zaman buraya gelemeyecek zaten.
Tamam, bitirmeyi oyna.
Sağ sol atıyor.
Thresh bana lantern.
Geliyorum, middeyim.
Zinzo ölecek. Okey mi?
Okey.
Belki. 5 saniye.
Yani güven burada.
4.
Güven güven. Ben çıktım buradan.
Gelmedi.
Çık çık.
Ben öldüm zaten. Zaman kazandım.
Dediğim
Ben de öyle.
İyi iyi iyi.
gibi yapmak lazımdı ya.
Geliyorum.
Duygusal olmamak lazım bu oyunda.
Karın.
Oy.
W'si yok güvenin daha.
Uy.
Ama
Aa dirilttim lan.
Algos gel.
Nasıl ya? O nereden çıktı?
Evet.
Aa, Red'e öldüm.
Drake'e koşuyorum. Drake'e koşuyorum.
Bir yerden Viego çıktı da neyse göremedim onu.
Bir wave'de alıyor muyuz? Okey, ben gerideyim.
Şuna şöyle
Ama base'de base attığında redin olacak.
Benim TP'm 60 saniye bu arada. Ben alırım dedi ya.
Adam geldi, adam geldi.
Ha geldi. Kesebilir miyiz?
Geliyorum ben de. Ben de geliyorum, keseriz ben.
Lantern abi.
Tamam, o W'sunu beklemem lazım.
Önünde.
Ben giremem. Sen de çık, sen de çık.
Bekle ben kes.
Biz öldük beyler.
Oğlum bu ne lan?
Tamam dirilttim.
Ah.
Ağlama. <laughs>
Base dönüyor.
Bozar.
Ezreal'ı gördük.
Köyü tutarım ya.
Tam base atıyor birileri. Viego base atıyor.
Onu bozarsam bu arada ben TP atarım, bitiririz. Ama habire bozman lazım.
Lux'ı bozdum.
Tamam çok iyi.
Bir güven lazım ya. Tamam, ne yapıyor bilmiyorum.
Ona gidemeyeceğim ya.
Kaç saniye lantern?
Base attılar herhalde.
2
TP 10.
Güven gelecek.
geldi.
İlk ben QSS basacağım, haberin olsun.
Tamam.
TP 10.
Yürüyorum size doğru. Biraz yavaş yürüyeyim.
Viego arkada. Ward koy bakayım.
Lanternde dur.
Ben de geldim.
Not good.
Çıkıyorum ben.
W'sunu bekliyoruz hala.
Keseriz bunu ya. Tek yiyor. Bak bana.
Diriltin beni.
Ersin biraz yavaş. Şey yapamıyorum.
Kestim güveni.
Şunu kes de dirileyim.
Vurdum ona.
Algos'a yardım.
Lux'ı da kesiyorum.
Helal.
Aldım aldım.
Bitti mi? Oy! Aradan.
Tamam nice. Ezreal de orada.
Ezreal doğdu. Ezreal doğdu. Biter biter. Next wave. Trolleme Ersin.
<laughs> Tamam.
Ersin.
<laughs> Ersin tam bir maymun ama ya.
Çocuk ya. Luna Park ya.
<laughs> Luna Park'sın Ersin sen.
Ben çarpışan arabayı.
<laughs> Oy, Joxy.
Oy!
Bitmeyecektim ya.
Tamam.
Aa!
Okey, bitti, tamam.
Bitti bitti.
Çok sinirli oğlum.
Kediyi de keselim ya. Sorumluluk almak istemeyenler ölsün.
Hayır hayır, bitirin lütfen, bitirin lütfen bitirin. Guys. No troll.
Tamam.
Bunu yeriz ya. Geç şunu.
Kediyi keselim de sonra.
Tamam. Thank you very much.
Bekleyin bir döneyim ya.
Try hard flex.
Bak.
Nice. <clears throat>
Yine mi video?
Video mu peki? Yani kötü oynadığım yerler oldu ama yani ben de insanım. O yüzden video. En çok ben vurmuşum. Aynen video. Arkadaşlar bu da video oldu. Kaçıncı video hatırlamıyorum. DRAVEN'a yeni build denedik. Hydra build'u denedik. Bayağı güzel oldu bence. Videoyu beğendiyseniz ve Ersin Kelbaş, Flashy ve diğer Ersin gibi, Joxy gibi oyuncuları izlemeye devam etmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone olun, like atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.